Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, gününüz mübarek olsun. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Rabbim hanelerinize, gönüllerinize huzur ve mutluluk doldursun inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün vaazımızın, sohbetimizin konusu inşallah Hazreti Musa ve Hızır Aleyhisselam arasında geçen Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde bizlere ibretlik bir kıssa olarak aktardığı kıssadan bahsedeceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim, Allah Teala bize birçok mesel verir. Birçok örnek ibretlik hadise anlatır. Bu hadiseler genellikle gereksiz detaylardan arındırılmış, yer, zaman, mekan isimlerinden ari bir şekilde Allah Teala olayların adeta öz, ibretlik, ders almamız gereken noktasını bizlere aktarmaktadır. Hadise, anlatılan hadise Kehf suresinde geçmektedir. Allah Teala Kehf suresinde Hazreti Musa'nın bir zamanlar yanına genç hizmetçisini alıp yola çıktığından ta ki iki denizin kavuştuğu yere kadar yolculuk, yolculuk edeceğinden, oraya kadar yürüyeceğinden, günler geceler sürse dahi bundan vazgeçmeyeceğinden genç yanındaki hizmetçisine söylediğinden bahsediyor. Birlikte yola çıkıyorlar ta ki o iki denizin kavuştuğu yere kadar yürüyorlar. Orada dinlendikleri sırada yanlarına azık olarak aldıkları balık sepetlerinden kaçıp denizde yol alıyor. Kaybolup gidiyor. Daha sonra oradan ayrılıyorlar. Hazreti Musa balığın kaçtığından habersiz olarak yanındaki gence diyor ki, balığımızı getir de azığımızı getir de e, yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Epeyce yorulduk diyor.
Yanındaki hizmetçi de diyor ki, o genç hizmet eden, efendim diyor, onu diyor dinlendiğimiz yerde deniz kenarında diyor e, unuttum. O galiba denizde yol aldı, kayboldu gitti. Size de söylemeyi unuttum. Hazreti Musa diyor ki işte aradığımız yer orasıydı. Hemen geldikleri yol üzeri izlerini takip ederek tekrar dönüyorlar. Oraya, orada bir kul ile karşılaşıyorlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu kimsenin ismini Hızır olarak bildirmiyor. Sadece katımızdan ilim verdiğimiz kullarımızdan bir tanesi diyor. Hazreti Musa onunla karşılaşıp buluşunca diyor ki izin ver sana tabi olayım, senden ilim öğreneyim. O kimse de Allah katından ledünni ilim verilen kimse, yani halk arasında Hızır diye bildiğimiz zat, diyor ki sen benim yanımda durmaya sabredemezsin. Hazreti Musa diyor ki izin ver yanında kalayım, senden ilim öğreneyim, İnşallah sabredenlerden olacağım. Peki diyor, ancak sana olayların iç yüzünü anlatıncaya kadar sakın bana soru sorma, itiraz etme. Birlikte yola çıkıyorlar. Bir gemiye biniyorlar. Gemiyi deliyor o kişi. Hazreti Musa diyor ki sen diyor onun geminin ehlini, içinde bulunanları öldürmek için mi deliyorsun? Niye deldin bu gemiyi durup dururken? Hazreti e, Hızır diye bildiğimiz Allah katından ilim verilen kimse diyor ki hani soru sormayacaktın, hani sabredecektin? Hazreti Musa diyor ki unuttum, beni bağışla. Oradan gemiden iniyorlar. Sahilde bir çocukla karşılaşıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de gulam diye bahsedilen bir çocukla karşılaşıyorlar. Hızır o çocuğu öldürüyor. Hazreti Musa bu olay karşısında dehşete düşüyor. Diyor ki suçsuz bir çocuğu, masum bir çocuğu bir cana karşılık olmaksızın niçin öldürdün? Diyor ki Hızır Aleyhisselam hani diyor sormayacaktın. Hani karışmayacaktın. Diyor ki affeyle. Bir daha sorarsam artık mazeretim yok. Ben yanından ayrılmak zorundayım. Oradan da ayrılıyorlar, bir kasabaya varıyorlar. Kasabada kasaba ahalisinden yiyecek istiyorlar. Kimse bunlara dönüp bakmıyor. Hatta ikram etmiyorlar dahi. Hiçbir şey ikram etmedikleri gibi dönüp bakmıyorlar bile. Onlar kasabanın içerisinde, köyün içerisinde ilerliyorlar. Yıkılmaya yüz tutmuş bir duvarın önünde duruyorlar. Hızır Aleyhisselam tutup bu duvarı düzeltiyor, tamir ediyor. Eski sağlam haline getiriyor, tekrar getiriyor. Hazreti Musa diyor ki sen diyor bu köyün ehlinden para isteyebilirsin. Çünkü hakkındır. Onlar bize yiyecek dahi vermediler, yüzümüze bakmadılar. Sen onların duvarını bedavaya düzeltecek değilsin. Onun karşılığında ücretini isteyebilirsin.
Hızır Aleyhisselam diyor ki işte bu son itirazım, son sorun seninle benim aramdaki ayrılığın vaktini gösterdi. Artık bu ayrılışımızın e, vaktidir. Sana her bir olayın iç yüzünü anlatacağım. O ilk bindiğimiz gemiye gelince o sahip, e, sahipleri yolcu taşıyan, yük taşıyan miskin insanlara aitti, fakir kimselere aitti. Onlarla yük taşıyıp ihtiyaçlarını, rızıklarını kazanıyorlardı. Orada da savaş için hazırlanan gemileri gasp eden bir kral vardı. Ben o gemiye ayıp kusur verdim ki kralın adamları gelip bakacaklar, gemi kusurlu almayacaklar. Geminin sahipleri de onu tamir edip paralarını, rızıklarını kazanmaya devam edecekler. O çocuğa gelince, o çocuk anne babası salih mümin insanlardı. Büyüyünce anne babalarını küfür ile zulüm ve yoldan çıkartmasından korktuk. Allah onlara daha temiz, salih bir evlat verecek. Bu tamir ettiğimiz duvara gelince onun, o duvarın sahipleri iki yetim çocuktu. Babası da salih bir kimseydi onların. O köyün ahalisi zalim bir ahali. Eğer duvar yıkılsaydı duvarın altındaki define ortaya çıkacaktı ve bu çocuklardan alacaklardı. Biz istedik ki bu duvar bu çocuklar yetişinceye kadar sağlam dursun. Yetişince de babalarına ait olan bu defineyi çıkaracaklar. Ben bunların hepsini Allah'ın emriyle yaptım. Kendi kafama göre yapmadım diyor o salih kimse. Olay bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde anlatılıyor. Detaylar, detaylar bize tefsir külliyatımızdan, tefsir e, literatürümüzden birçok bilgi gelmektedir. Kahir ekseriyeti müfessirlerin, kahir ekseriyeti Hazreti Musa ve Hızır Aleyhisselam hakkında olduğunu bildirmektedirler. Biraz daha rivayetlerden gelen e, detaylara girecek olursak değerli kardeşlerim, Hazreti Musa bir gün kavmi içinde İsrailoğullarına hutbe verirken, onlara bir konuşma irade ederken dinleyenlerden bir tanesi diyor ki şu an yaşayan en bilgili kimse kimdir? Hazreti Musa benim diyor. Halbuki Allah bilir demesi gerekirdi. Benim diyor. Daha sonra Allah Teala vahiy indiriyor. Diyor ki ey Musa, senden bilgili kimseler var. Senden bilgili kimse kulum var. Hazreti Musa dua ediyor. Ya Rabbi beni diyor o kulunla buluştur, ben ondan ilim öğreneyim. Hazreti Musa'nın duası kabul olunuyor. Allah Teala diyor ki Kulum filanca yerdedir. Peki ya Rabbi ben diyor onu nasıl bulacağım? Yanına bir balık al, sepete koy, iki denizin buluştuğu yerde onunla karşılaşacaksın. Bu iki denizin neresi olduğu hakkında ulemamız ihtilaf etmişler. Bir kısmı Akdeniz ile Kızıldeniz'in birleştiği yer. Birisi Mavi, den, e, Mavi Nil ile Beyaz Nil'in buluştuğu yer. Kimisi Süveyş kanalı olduğunu söylemiş. Kimisi Hazar Denizi ile Karadeniz'in olduğu yer söylemiş. Allahu alem. Yani en iyisini, en doğrusunu Allah bilir. Hazreti Musa orada karşılaşıyor. Olaylara baktığımız zaman e, şu bilgiyi de verelim. Yanındaki gencin kim olduğu konusunda tefsirlerimizde Yuşa bin Nun, Hazreti Yusuf'un torunlarından, soyundan gelen Yuşa bin Nun olduğu söyleniyor. Yuşa bin Nun da Hazreti Musa'nın kız kardeşinin oğlu. Genç o. Neresi olduğu Kur'an-ı Kerim'de belli değil. Gencin ismi belli değil. Allah katından ilim verilen kulun kim olduğu belli değil. Bizim halk arasında Hızır diye bilinir. Hızır'ın ölümsüz olduğu söylenir halk arasında, ancak ne Kur'an-ı Kerim'de ne de hadis-i şeriflerde Hızır'ın ölümsüz olduğuna dair herhangi bir delil yoktur. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu orasını Allah Teala bilir. Ancak e, yine alimler içinde, ulemamız içinde o bir peygamberdi, ona o görev verilmişti diyenler de mevcuttur. En doğrusunu Allah bilir. Şimdi bu hadiseden çıkaracağımız derslere gelelim. Burada birinci olayda gemiye zarar vermesinde ne vardır değerli kardeşlerim? Mala gelen bir zarar vardır. İnsanların eşyaları olan paradır, arazidir, evdir. Kullandığımız her türden şey maldır. Burada birincisinde görüyoruz ki mala zarar var. İkincisinde ne var? Bir çocuk öldürülüyor. Allah tarafından ilim verilen kimse, Kur'an-ı Kerim'de ledünni ilme sahip olan kimse tarafından bir çocuk öldürülüyor. Burada ne var? Cana gelen bir zarar var. Üçüncü hadisede de ne var değerli kardeşlerim? Duvarın yapılması, inşa edilmesi, tamir edilmesi bir emek var. Karşılıksız bir emek. Orada da emeğe gelen bir zarar gibi görünüyor.
Üç esas: mala gelen zarar, cana gelen zarar ve emeğe gelen zarar. Hepimizin günlük hayatta başına gelebilecek şeyler değil mi? Kimimiz, kimimize zaman zaman mallarımıza zarar gelir. Eşyamıza, arabamıza, paramıza, elimizden bir şekilde musibet şeklinde çıkabilir. Yine cana gelen zarar musibettir. Yine emeğe gelen zarar bir musibettir. Bizler bu olaylarla günlük hayatta karşılaşabiliriz. Peki Allah Teala bunları bize niçin bildiriyor? Diyor ki ey kullarım, ayet-i kerimenin bir önceki sayfasında Allah Teala diyor ki ve lekad sarrafna fi hada'l Kur'ani linnâsi min kulli mesel. Biz bu Kur'an'da insanlar için her türden örneği verdik. Ve kânel insanu eksera şeyin cedela. İnsan ne kadar da mücadeleci, münakaşacıdır. Ne kadar çok e, cidalcidir. Yani cidalden ya da münakaşadan, mücadeleden maksat nedir? Çokça e, lafla mücadele etmek. Allah Teala ibret alan için biz her örneği verdik diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'in sair ayetlerinde değerli kardeşlerim Allah Teala buyuruyor ki biz sizi mal ile, can ile, sağlık ile, mal, e, meyvelerle yani ziraat ürünlerinden imtihan ederiz. E, Peygamber Efendimiz'e ey peygamber sen sabredenleri müjdele diyor. Biz bu hadiseler karşısında değerli kardeşlerim Hazreti Musa'nın baktığı pencereden bakıyoruz. Ki bu da doğru olandır zaten. Çünkü biz olayların iç yüzünü göremiyoruz. Hazreti Musa peygamber olmasına rağmen, vahiy almasına rağmen olayların iç yüzünü bilmiyordu. O zahire göre hükmetti. Doğru olan da budur. Çünkü ona vahiy yoluyla o bilgi verilmedi. Bilgi verilen kim? Hızır Aleyhisselam. O Allah'tan aldığı emir ile bunları yaptı. Zaten eğer kıssaya bakarak ben şunun malına zarar vereyim, şunun canına zarar vereyim, şunun emeğine zarar vereyim demek doğru olmaz. Çünkü peygamberlerden başka kimse Allah'tan vahiy alamaz. Biz görünene göre hükmederiz. Olaylar karşısında Hazreti Musa'nın takındığı tavır ile bir görünen zulüm karşısında onu elimizle, dilimizle engellemeye çalışırız. Ancak Allah Teala'nın takdir ettiği olay, musibet başımıza geldiği anda da onu en güzel şekilde bertaraf etmeye çalışırız ve sabrederiz. Çünkü bunlar dünya imtihanıdır değerli kardeşlerim. Allah Teala bir şeyleri sebep kılar. Derler ki Allah melekleri yaratıp hepsine görevlerini verince Azrail Aleyhisselam'a da can alma görevini verince Azrail Aleyhisselam diyor ki Ya Rabbi, bana tüm insanoğlunun canını alma görevini veriyorsun da onlar bana düşman olmazlar mı? Allah Teala diyor ki hayır, onlar seni hatırlamayacak dahi. Sebepleri görecekler. Kimisi hastalıktan, kimisi kazadan, kimisi savaştan, değil mi? Bir kimse vefat ettiği zaman biz Azrail'e mi suç buluruz ya da Azrail'i mi ilk anda görürüz ya da sebebi mi söyleriz? Deriz ki kalpten, kalp rahatsızlığı vardı, vefat etti. Kaza oldu, vefat etti. Şu sebeple vefat etti. Ancak bütün bunlar değerli kardeşlerim Allah Teala'nın ilmi ve izni dahilindedir. Çünkü Allah dilemeden hiçbir şey olmaz. Bir kimsenin başına kötü bir hadise geldiği zaman ona sevinmek değil, elimizden geldiğince o kötülüğü kaldırmaya çalışmak, en azından onu teselli etmekle mükellefiz. Çünkü az önce söylediğimiz gibi biz olayların iç yüzünü gören, Allah'tan bilgi almış Hızır değiliz. Biz olaylara Hazreti Musa tarafından bakan, zahire, görünene göre hükmeden bilgisi kısıtlı insanlarız. Peki bize düşen ne? Hazreti Musa'ya tavsiye edildiği gibi sabret. Bize düşen sabretmek. Çünkü Allah sabredenleri mükafatlandırır. Ayet-i kerimede, bir diğer ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allah Teala. Biz size bir şey veririz, siz ondan kaçınırsınız, onda sizin için hayır vardır. Sizden de bir şeyi alıkoyarız, siz onu ulaşmaya çalışırsınız, ulaşamazsınız. O ulaşamadığınız, bizim aldığımız şeyde, size engellediğimiz şeyde sizin için hayır vardır. Bunun uzak kalmasında hayır vardır. Eğer ulaşırsanız şer vardır. Siz bilmezseniz, bilmezsiniz, Allah bilir buyuruyor Allah Teala. Nice hadiseler vardır ki görünürde şer gibi görünür. Eğer sabredersek Allah Teala onu hakkımızda hayır eyler.
Çünkü Allah Teala sabredenlerle beraberdir. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın söylediği gibi hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bunlar dünya imtihanıdır değerli kardeşler. Rabbim bizi sabredenlerden eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da nice imtihanlara tabi tutuldu. Her türden malına zarar geldi, umursamadı. Sevdikleri bütün çocukları, Hazreti Fatıma haricindeki tüm çocukları kendisinden önce vefat etti. Onlara da sabretti. Allah'a isyan eden bir söz söylemedi. Hazreti Peygamber oğlu İbrahim küçük yaşta vefat ettiğinde, onu mezara koyduğunda, kabrine koyduğunda gözlerinden yaşlar damladı. Etrafındaki ashab-ı kiram dediler, ya Resulallah sen de ağlıyor musun? Peygamber Efendimiz kalp hüzünlenir, göz ağlar. Ancak biz Rabbimizin razı olmadığı bir söz söylemeyiz. Ağzımızdan Rabbimizin razı olmadığı bir söz çıkmaz dedi. Rabbim cümlemizi musibetler karşısında hakkıyla sabredenlerden, onun razı olmadığı sözlerden sakınanlardan eylesin inşallah. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha.